Selamlar herkese. Bugün TEEMO ve Caitlyn'le Kalista ve Viego'ya karşı oynuyoruz. Açıkçası bayağı zor bir matchup diyebilirim. Şimdi bunların alayını göndereceğim. Derdim Teemo'yu çekmek. Okey, çekemedik. Şimdi Kokuşuk Gömpeç'i oynayacağım arkadaşlar. Bu arada deste tamamen mantar üstüne bir deste. Hatta full artı full TEEMO destesi bile diyebilirim yani. Şimdi iyi yanı şu arkadaşlar. Bu abimiz öldüğü zaman iki mantar koyuyor. Şu an iki hasarda çıkarttık. Karşımızda yavaş bir deste var. Turu bitir. Şimdi önce bir kokuşuk gömpeç daha gelsin ki rakibin ne oynayacağını görebilelim arkadaşlar. Ona göre Teemo oynayacağım ve mantar koymaya başlayacağım. Aslında çok da önemli bir şey değil. Neden önemli bir şey değil? Çünkü bu kardeşimiz arkadaşlar bence Teemo'dan çok daha değerli.
Adalet diye bir şey yok.
Şimdi bunu direkt oynadım.
Sadece intikam var.
üç manadayız. Önce saldıracağım. Ardından termo falan atmaya çalışacağım. Termo'yu normalde Viego'ya bekletmeyi düşünüyorum. Ama Ionia ile oynadığı için büyük ihtimalle artı üç artı şey artı üç verme ya da işte engelle tarzı büyüleri mutlaka olacağı için açıkçası buna da direkt atabilirim diye düşünüyorum. Önce bir saldır. Bloklamazsa feci kârda izleyeceğim. Ki bloklamadı, on üç canda. Kanka turu bitir. Aynı zamanda beş tane de mantar koyduk. Peki. Viego kaçta? beşte değil mi? Şimdi gizemli atış güzel. Bunların karşısına blok koyacağım zaten. Sanırım daha çok kart çekmek bizim daha çok işimize yarar şu an için. Sen bunu, sen de bunu karşıla kanka. Bunun bana faydası şu. Desteğe dört tane daha mantar koyacaklar değil mi? Aynen. Hatta şunu bloklamasam bile olurdu. Ama bence ne kadar az hasar alırsak o kadar iyi. Bunu gerçekten şeye bekleteceğim bu arada. Ardından aynen pas geç. Şimdi bol bol kart çekeceğiz. Rakip de bol bol kart çekecek. Rakibin eli hayvan gibi dolu olduğu için sıkıntı yaşayacağımızı ben çok sanmıyorum.
Her ihanet azmimizi güçlendiriyor.
Tamam, devam. Bunun için gerçekten Kalista harcadın yani. Okey, pas geç.
Şimdi öncelikle bu kardeşimiz bir gelsin.
Ufaklığın biri beni soruyormuş diye duydum.
Viego gelirse bir manaya hiçbir şey yapamayacağı için aynen termoyu atabiliriz diye düşünüyorum. Bir manaya gerçekten kurtaracak ve benim mantarcımı koruyabilecek hiçbir şey yok.
Ne de çabuk büyüyorlar.
O yüzden açıkçası hiç düşünmeden atacağım arkadaşlar. Burada da sadece dört hasar alacağız. Neden? Çünkü direkt mistik atacaktım ama dürtme çubuğu atacağım. Aynen, dürtme çubuğu daha mantıklı. Şimdi ama Kalista direkt level atlayacak. Bunu saldırırken yapıyor olmak bizim için daha iyi. O yüzden Kabukolok gelsin. Hmm. Sanırım bir dost birime sıyrılgan kazandırmayı tercih edebilirim yani. Hatta bir şey değil mi? Bunun saldırmasına bile izin verebilirim. Gerçi Kalista ile saldırmadığını düşünerekten. Sanırım sadece bu hamleyi yapacağım. Kalista level atlasın. Bizim için problem değil. Ama ben daha çok kart çekeyim.
Öcünü alacağız.
Ardından pas geç. Şimdi zehirli ok bir kere çok tatlı. Önce zehirli okla bunu bir öldürmeye çalışalım. Ne kadar çok büyü yaparsam o kadar iyi yani. yirmi bir kaç? yirmi bir mi hala? Tamam, bütün manasını harcadı. Güzel.
Sesindeyim.
Önce CAİTLYN gelsin. Ardından buna sıyrılgan kazandıralım.
Hedefimi aldım.
Ardından CAİTLYN ile de aynen saldıralım.
Bekleyelim.
Ve ek olarak kaç mantar var? yirmi dört. Bir sihir çekirdeği daha oynayacağım. Bu tur benim bayağı bir bloğa ihtiyacım olacak çünkü. Bir mantar bir mantardır. Kaçta level atlıyor? İyi. Şimdi kartlarını da bayağı aslında yakacağız diyebilirim yani.
Gece gazetesi için düzenledim.
Şimdi bu bayağı sıkıntılı bir kardeşimiz. Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Corina'yı oynasam iki manaya düşüyorum değil mi? Bir Pafkef daha oynamamın mantığı yok aslında. Bu tur çoğunu kaybedeceğiz. Bayağı benim bloğa ihtiyacım olacak. altı iki değil mi? Gizemli atış bana fayda sağlar mı? Hayır, sağlamaz. Tamam, Corina gelsin.
Sanırım hepsini tetiklemeyi tercih edeceğim.
Marina, neden geldin? Hem iş hem eğlence Şerif.
Haydi bakalım. Ne olacağını ben de açıkçası çok merak ediyorum. Totalde iki kör edici bomba var. Kanka sen şakasın. <laughs> Peki tamam, devam. Umarım bunu nasıl saldırır.
Hepsinden iğreniyorum.
Şimdi bir tane şey gelecek değil mi? üçe bir gelecek. Oo, bayağı can çekecek ya. on bire falan düşeceğiz hatta. Kanka sen bunu karşıla, sen de bunu karşıla. Aynen böyle paslayalım. Bunun karşısına bir şey koymamız değiştirmiyor. Hayali ve can çalma. on beşe geri çıkıyor. Yani rakip kankamın ne ihtiyacı varsa oyun verdiği için teşekkür ederiz. Ama gerçi bizden de kaynaklı yani. Şimdi bir CAİTLYN daha fena değil aslında. Şimdi bir TEEMO aslında bayağı iyi. Pardon.
Hedefim kazanmak.
Şimdi CAİTLYN level atladı değil mi?
Nefesimi asla kaçırmam.
Üstüne TEEMO'yla da mantarların seviyesini arttır. Şey, bol bol mantar koyacağız. Öncelikle Eva'yı oynasam. Aynen. Ne varsa buna harcamışsın. Çünkü tur sonunda üç tane mantar koyacak. Bir de sallıyorum on mantar mı çekti? iki ile çarpın yirmi mantara yapacak. Yani bu aslında bayağı iyi bir kart. Şimdi ikiye hiçbir şey yapamayacağı için burada Corina'yı yerine tercih ediyor olacağım. yirmi üç kırk sekiz mantar çünkü bizim için çok daha faydalı olacaktır. dört, beş, altı hasarda aynen çıkartacağız. iki manaya ben ne yapacağını çok merak ediyorum ama.
Etten kemikten miyim, gölgeden mi?
Bunun yerine grup fotoğrafını kullanalım. Şu yaptığı hamle bizim için o kadar iyi ki. Kaç yaptı? yirmi altı değil mi? Bir de ek olarak aslında her taraf iki kart şimdi değil. <laughs> Onun yerine gizemli atış atacağım. Şu kardeşimize. Devam. Bu şu an Kalista'dan daha tehlikeli. Bol bol mantar koymak istiyorum çünkü. Ardından sadece bu ikisiyle saldır kanka.
Bir adım öndeyim. Hazırlık tamam.
Şimdi yirmi dokuz, on sekiz, elli sekiz mi? Aynen. elli sekiz mantar. Şimdi bakalım nasıl olacak. Bu ikisi hızlı büyü. Bol bol kart çektireceğim kanka sana. Şimdi iki normalde bir tane çekmişti. on tane mantar. Aynen bu kadar basit bir match yaptı. <laughs> Okey, sıradaki maça geç. Karşımızda şimdi Taliyah ve Malphite var arkadaşlar. Şimdi gayet güzel. Bunları aynen göndereceğim. Teemo da elimde kalsın. Bir şey diyeyim mi? Aslında başlangıç için mükemmel bir top, yani mükemmel bir başlangıç eli diyebiliriz. Top deck diyecektim ya. Top deck şey, en üstte gelen kart. Top üst deck'te deste anlamında. Şimdi Taşkın'a karşı koyabilecek bir şeyimiz yok ama ben burada yine de Teemo'yu oynayacağım. Biraz hasarını vurmak istiyorsa da vursun yani. Aynen pas geç. Bir yer kartı oynayana kadar şey yapacağım. Kabukolog gelsin. Şimdi geri göndersem aslında bana daha mı çok fayda sağlar? Teemo'nun geri gitmesi. Tekrar tekrar oynayabilirim. Ama iki kart çekmek de çok bayağı mantıklı geliyor. Sanırım hızlarını tercih edeceğim. Çünkü elimizde yeteri kadar var yani o karttan.
Oo, tırmanmalık bir şey daha.
Tamam sen geri gel. Gerek kalmadı sana.
Aldanma.
Tur aynen bitir. Bloğa koyalım çünkü Teemo ile bloklamak istemiyorum arkadaşlar. Hmm, bir taşkın daha.
Targon çok büyük.
Burada aslında şey de yapabilirim ha. üç hasarı alacağız. Oynamak istemiyorum. CAİTLYN gelsin. Bol bol kart çektirmek de istemiyorum şu an.
Ensesindeyim.
Yasak demedim mi ben? Gidiyorum.
Aynen koy karşısına. Ardından pas geç. Mavi gözcü. Pas geç kanka. Şimdi grup fotoğrafı güzel.
Hedefimi aldım.
Bu ikisiyle önce bir saldıralım. Bakalım neyi feda edecek rakip. Bu arada rakip destesini agro gibi de oynayabilir yani. Full savunmada da bırakabilir. Olur da bir hasar vuracak olursa diğer Teemo'yu şey yaparım. Ya gerçi yapamıyoruz değil mi öyle? Direkt level atlatırım diyecektim ama yok yani. Bir kere vurmuş olması gerek Teemo'nun level atlaması için. Devam.
Hazırlık tamam.
İki tuzak artı o.
Aa, selamlar.
Toprak elementi. Ne yapması gerekiyor? ikiye dört. Bu ne? Mecbur blok koyacağız aslında. Burada Caitlyn'i feda edebilirim. Şeyi de feda edebilirim. Mana'ya ihtiyacım olacak mı? Evet olacak. Büyü harcamak ister miyim? Şu an için hayır. Güzel. Bir de flash çekersek tatlı olur diyecektim. Çekemedik. Şimdi ben büyü yapmadan önce tüh be. Şöyle yapalım. Bunu geri gönder. Buna da çomakla hasar ver. O üç hasarı da aynen alalım. Hat-, yani burada aslında grup fotoğrafını da tercih edebilirdik ama çok da gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir kart daha çekmek benim için sanırım şu an çok daha tatlı olur arkadaşlar. Ayrıca bu hızlı bir büyü, bu da hızlı bir büyü. Ya bundan daha çok verim alırız diye düşünüyorum ya. Çünkü bunu korumayacaktır. Yani elinde Rite of Negation'dı, Deny'ydi, şunuydu, bunuydu falanı filanı varsa yapmayacaktır.
Suçlular böyle oyalanır.
Tam isabet. Ay, ay, ay.
Ardından
Göreve hazırım.
bir Teemo daha gelsin.
Nizami değil ama Teemo.
altı manada rakip. Turu da aynen bitir. Açıkçası benim işime gelir arkadaşlar. Şimdi önce taşıyıcımız gelsin.
Mantarların dili olsa.
Bana da onunkinden verin.
Hangisi sersemliyor? Caitlyn mi? Oh çok güzel. Ardından yo tamam kanka. Burada buna bir hasar verelim. Bu Caitlyn'in silahı mı? Aynen.
Yeme de yanında ya.
Şimdi on beş oldu bile. beş ben koyacağım kırk. beş ben koyduğum için kırk olacak. kırk üç olacak. Aynı zamanda bununla da üç mantar daha koyacağız. Şimdi bu ikisiyle aynen saldır.
Hadi araştıralım.
Karşısına bir şeyler koyacaktır. Koymak zorunda. Ya sen şakasın ya.
Bum bum bum.
Sen gerçekten şakasın kanka. Ne diyeyim ki ben sana? Neyse Caitlyn en azından elimizden olmasın. Şunu da yapalım da. Eline bol bol mantar koyacağım. Elimde bir Teemo daha var. En azından taşkın gitmiş olsun. Ne geliyor? Buna buff geliyor arkadaşlar. Ya da kökünü kazı. Tamam devam.
Bu da benim kartvizitim.
Bu bayağı üzdü. Ne yalan söyleyeyim. Tur aynen bitir. Şimdi flash bombası çekelim de. Aynen kanka bak çektik. Şimdi aslında bir tık güzel kısma geldim diyebilirim. Bu ikisini birden oynayacağım. Elimde hiçbir şey yok. Zaten yeteri kadar mantar da koyamadık. Mecbur bloğa bırakacağım. Toprak bozumu. altıya dört. Peki. Karşısına Caitlyn koyabilirim bu arada. Ya da altı hasarı alabilir miyiz ya? Aa, level atlamış bir Taliyah.
Dağları bile delip geçer.
Mükemmel.
Sen yönü göster, ben yolu yapayım.
Şimdi sen gel.
Kokularına hiç alışamadım.
İlmik ilmik dokuyacağım.
Hmm.
Bir taş daha.
Bayağı little aslında yani. Karşısına koysam.
Mantar vereyim mi?
Peki bunun karşısına koysam beş canlıyız. Bir şey diyeyim mi? Böyle yapabiliriz ya. Bence. Bir mana da rakip. Kimin kart çekmesi daha iyi olur? Devam. Sen de gel. Turu bitir. Açıkçası şu an dileniyoruz arkadaşlar. Bak hiç çekemedi ha. İki mantar. Üç tane tuzak. Caitlyn level atladı.
Hedefe yaklaştım. Destek göndermeyeyim.
Şimdi dörde dört olduk değil mi? Üç mantar daha. Öncelikle iri kıyım gömpeç gelsin.
Önüne bak demiştim.
İnşallah Malphite oynar da bütün manasını bitirir. Malphite kaç manaydı? yedi manaydı değil mi? iki manası kalıyor geriye. Başka da hiçbir şey yapamaz. Rakibin canını feci sıkarız şu an. Çünkü sekiz hasar vuracak zaten Caitlyn. sekiz, dokuz, on yapacak. O yüzden bunları oynamayacağım. Gerçi bunları oynayıp Teemo'ya güvensem daha çok da verim alabilirim. beş böyle koyacağız. Pardon, on böyle koyacağız. yirmi sekiz, kırk iki mantar olacak elinde. Totalde de üç kart çekecek değil mi? Aynen. Ne geldi? Caitlyn'e geldi tabii. Aa, gelmedi. Sanırım sadece bir tane bundan oynayıp ardından tamam diyeceğim.
Elinden bir tane daha bundan çıkıyormuş. Caitlyn'e şey yapıyormuş var ya. Malphite oynayamaz. Şimdi kanka bütün mananı harcadın.
Göreve hazırım.
Ekipmanın nizami değil ama TEEMO.
Şimdi iki bu vuracak. sekiz bu vuracak. on. iki mantar çekmeye ihtiyacımız var.
Hedefimi aldım.
Saldır. Yine buna susturu gelecek arkadaşlar. Tahminen. Kaç mantar var lan? yirmi üç mantar var elinde. Aa gelmedi.
Bekleyelim.
O biraz yakacak.
Çok iyi. O kadar iyi ki. Hatta son mantar bulutunu oynamadık bile ya. Gel.
Hasat güzel olacak.
Bunları bekleteceğim arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi bakalım. Kanka bu oyun her şekilde bitti. İmkanı yok ya. İki mantar çek. Okey. Zaten tüm oyuncular iki kart çeker de geldi. Mükemmel. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.